Vallahi bugün tam müzelik olduk ha. Misafirin biri gidiyor, biri geliyor.
Nasıl yani?
Ben sabah da Rus misafirlerimiz vardı da aynı senin gibi bembeyaz. Gerçi Konyalı güneşten dedi ama anlamadım yani. Güneş her yerde kavuruyor insanı. Aynı sonuçta. Değil mi?
Halide.
Dayım?
Senin işin bitti herhalde. Gevezelik yapmaya başladığına göre. He?
Ha, dayım ne dedik ya?
Hı. Az çekil şöyle. Hah, havlularınızı da getirdim. Başka bir şey lazım olur mu?
Ay zahmet etmeseydiniz.
Aa, ne zahmeti canım benim. Zahmet olur mu hiç? <laughs> Halide hadi biz de çıkalım. Bahar Hanımcığımız rahat etsin. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler ablam.
Ben burada kalamam.
Amma yaptın ha. Olur mu öyle şey? Hem yardım hem yataklık yapıyoruz, gene de yaranamıyoruz.
Ama yani...
Aması maması yok. Ne dedik? Fırsat ayağına geldi. İşine yararım dedim. Yarıyorum.
Peki neden yapıyorsun bunu tam olarak? Yani benden çıkarın ne?
E konuştuk ya bunları. He? Benim derdim seninle değil babanla dedik.
Hı, ben de senin işine yarıyorum yani.
Her şey karşılıklı. Ne dedi baban? Sen kızısın. Sana asla dokunmaz. E sen benim arkamda olursan bana da dokunmaz.
Açık açık seni kullanacağım diyorsun.
Bilakis sen beni kullan diyorum. Benim hoşuma gider. Ne diyorsun? He? Sen bunu bir düşün.
Söyle Batu.
Komiserim künyeye bakmış Neşe, seni bekliyor.
Tamam geliyorum.
Şöyle işe yaradı sanki. Ne diyorsun?
Oo, daha çok var o işe. Bu kız burnu düşse eğilip yerden almaz.
Ya almasın. Ben eğilir alırım. Yeter ki yanımda dursun. E şöyle. Vallahi hisli bu da bak. İki dakika güldük ki hemen arıyor. Söyle komiser.